Çeksin bakayım.
Çok güzel değil mi buralar ya? Harikaymış. Deşa burası Amas değil mi oluyor? Amas. Amas bağları, bahçeleri. Ay çok güzelmiş buralar. Bak vişne ağaçları bunlar da. Çok güzel. Bak kuşburnu nasıl var burada görüyor musun? Buraya gelseydik. Toplasaydık buralardan.
Yani buralar alın Amasya Aktaşlılar.
Aktaş olarak biliniyor.
Aktaş, Aktaş'ı yeniden aldı. Şöyle ekili mi lan burası?
Ekin ekin bak ekili.
Ekili değil mi?
Niçin baktın?
Şey kuşburnu değil.
He, kuşburnu var burada bak. Buraya gelsek olurdu. Ay nasıl çok hem de. Ama eldivenim olacaktı. Eldivensiz toplanmaz Eşref abi.
Ya gel kuşburnu var şimdi gel kuşburnu. Çay yap içelim ya.
Çay ayrı, kuşburnu ayrı. Çok da ceviz ağacı var Celiş abi buralarda ya. Değil mi?
Ya bahçe ya.
Ay çok güzel bura. Ben burayı çok beğendim. İleride param olursa ev alacağım buradan bir tane Derviş abi tek katlı.
Şurada ne ama şey ot. Marulusu var mı ki?
Marul var ama bıçak. Şu amcanın bıçak istek bir tane poşet.
Hani ya?
Ama burada amca var.
Verek ya dur.
He.
Sorayım abi ya.
Arkadaşlar böyle kuşburnu topluyorum. Çok güzel. Aktaş tarafındayız ama.
Yalnız senden iyi olmaz değil mi? Ekmeği yiyin abi. Hayır. Yerin de iyi ya.
Derviş abi elma toplamaya döndü. Allah'ım ya Rabbim. Elma topluyorlar. Amcaya geldi. Bir tane amca var burada da elma toplayın dedi. Arkadaşlar buranın insanları böyle hemen geldiğimi toplayın götürün diyorlar. Şöyle kuşburnu topluyorum ben de. Kuşburnu ne yapacağınız diye soran olursa kuşburnu çayı. Kışın.
Hangisi? Mustafa'nın mı? Mustafa'nın çocuğu bu. Gitti deste.
Şöyle.
İyi mi elma Sapacan? Elması güzel mi?
Normal elma ya.
Bak nasıl varmış, görüyor musun? Bak bak. Ne yapacağım diyor. Ne yapacağım olur mu? Çay ne kadar güzel oluyor. C vitamini. Derviş abi kalsa işi ne yapacaksın ne yapacaksın diyor.
Adam pazardan elma aldı, daha hala elma.
<laughs> Bir de para verdi, elma aldı pazardan.
Ya bir de para verdi.
Allah'ım yarabbim. Bak poşet inşallah patlamaz. O poşeti doldurdu gırtlağına kadar.
Dolduruyor otur. Yeter diyorum, ters bakıyor.
Şöyle buralar şöyle arkadaşlar. Elma bahçesi, normal bahçeleri böyle.
Elma suyu vereceksin değil mi bunları? Topla ya bir tabii ya.
Derviş abi o poşet patladı, patlayacak.
O benim poşetim. Patlar mı? Deli misin?
Patlarsa kaza çıkar.
Ee, böyle pantı pazarına doldurur.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yerim abi. Allah razı olsun ya bak.
Ya abi elmacıymış, yetmezse abiye var kışın elma almaya.
Hele.
He.
Beni dinle hele.
Ne?
Koy yerine öyle bir şey yok abi. Biz koyun gözünü seveyim. Şehrin ekmeği de yenmez, suyu da içilmez.
Niye?
Tabii içilmez.
Allah razı olsun, ölmüşleriniz ağzına bulunsun inşallah.
O yana koy abi, ne geldi?